Şimdi değerli e, Art T V izleyenleri ve sanatseverler. Türkiye'de pek çok e, tesise Atatürk'ün ismini verildiğini biliyoruz ama bu e, bazen e, siyasi maksatlarla yapılan bir şey oluyor. Nitekim e, bir takım tesislerin aslı itibariyle isimleri e, Atatürk isminin henüz verilmediği dönemde farklı olabiliyordu. Şimdi şuradan size bir şiiri iktibas etmek istiyorum. Ulusalcı bilinen şairlerden Attila İlhan'ın çok meşhur bir şiiri. Orada mesela e, mevzu bahis mısrada geçen e, kelimeyi biraz analiz edelim. Şimdi benim okuyacağım sayfanın Milliyet'in e, şiir, şiir haberleri sayfası olduğunu söyleyelim. Attila İlhan'ın e, Ben Sana Mecburum şiirini buraya iktibas etmişler. Şöyle bir e, girizgahvari paragrafla iktibas etmişler. Türk Edebiyatı'nın saygın yazarlarından, köşeli parantezini ben açayım, ve ulusalcı siyasi görüşten, hep öyle miydi? O tartışılır, ben bilmem. Benim bildiğim dönemde ulusalcıydı. Bir zamanlar e, sosyalist, e, anarşist şu bu olmuş olabilir. Benim bildiğim dönemde ulusalcıydı. Mesela benim bildiğim dönemde Evren Paşa e, Cumhurbaşkanıydı mesela. Ama benden sonraki kuşaklar onu ressam olarak tanıdı mesela. Türk Edebiyatı'nın saygın yazarlarından Attila İlhan'ın Ben Sana Mecburum isimli şiiri insanın saplantılı ve takıntılı bir ruh haline büründüğünde girebileceği ruh halinin güzel bir dışa vurumudur. Şair aynı ismi verdiği kitabında sadece aşk ve hasret temasını işlememiş, aynı zamanda bin dokuz yüz altmışlı yılların durumunu da farklı bir dille ele almıştır. Hmm, şimdi bu şiirin yazıldığı on yıl yahut dekat bin dokuz yüz altmışlar anladığım kadarıyla. Ben Sana Mecburum şiiri o dönemde yazılmış. Şimdi orada bu e, tesisin ismi nasıl geçiyordu acaba?
Ben sana mecburum. Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin, ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun. Burada tabii e, Carrefour'dan üç paket çay reklamını koymuşlar. Şiirin e, iki paragrafının arasına. <laughs> Çaykur, ne diyor? <laughs> Kamelya çayı, Rize turist çayı, Altınbaş çay. Sevmek kimi zaman rezilce korkudur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak ustura ağzında yaşamaktan, kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Çayın yanına tutku e, veriliyor demek ki. Orada da bir gizli reklam var. Çay ve tutku. Bir de biskrem vardı. Şimdi Attila İlhan'ın cinsi sapmalarla ilgili de pek çok tespit var. Biskrem oraya tam cuk oturur. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman, arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem. Haftalar ellerimde ufalanıyor, ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, ben sana mecburum, sen yoksun. Bir reklam almışlar. Maldivler'de su üstü villa diyor. <laughs> Demek ki Maldivler. Maldivler'de Maldivler'de kullanılmamış bir gök olduğundan ben emin değilim. Çünkü o tür Pasifik cennetlerinde, Hint Okyanusu neyse işte okyanus cennetlerinde nükleer denemelerin yapıldığını biliyoruz. Ve bunu da Attila İlhan'ın pek ziyade bildiği Fransa yapıyor. Bu arada onu da söyleyeyim. Şimdi o göğün kullanılmış e, olduğunu ben düşünürüm. Yani e, bakire bir gök değildir o, neyse. Maldivler'de su üstü villa diyor.
Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Şimdi mavi renkli bir arabayı e, bunun sağına almışlar. Mavi benekli çocuk ile mavi nikelajlı bir e, araba var orada. iki bin yirmi iki bin yirmi bir model sıfır gibi araçlar VavaCars'da. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Şimdi uçağa binilen yer Yeşilköy. Yeşilköy'de uçağa biniyor bin dokuz yüz altmışlı yıllarda. Atatürk Havalimanı'ndan uçağa binmiyormuş o zamanlar. bin dokuz yüz altmışta Yeşilköy'de uçağa biniyor. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Şimdi ondan sonra bir reklamda. Keşke demeyin, Nutraxin kolajeni deneyin diyor. Kolajen neymiş? Ne vakit bir yaşamak düşünsem, bu kurtlar sofrasında belki zor. Ama kurtlar sofrasını da sanal olarak kurmuş zaten. Kurtlar sofrası sanal kurulmuş. Gerçi sofra kurulmamış. Yani sofranın kurulduğu söyle, söylenemez ama e, sofra intiba veren e, imgeler var orada. Bu kurtlar sofrasında <laughs> belki zor. Ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden ne vakit bir yaşamak düşünsem sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin, hayır başka türlü olmayacak, ben sana mecburum bilemezsin. İmza Atilla İlhan. Bu arada sizin için seçtiklerimiz diyor. Seyşeller'de özel bir adada ultra, her şey dahil tatil. İlk altı ay yüzde elli indirimli, iki yıl zamsız internet. Sağında üç litrelik yudum ayçiçek yağı. <laughs> Onun altında Otoplus, Oto, Otoplus. Sürpriz masraf yok diyor. Onun sağında Peugeot S U V üç bin sekiz şimdi yüzde sıfır virgül doksan dokuz faiz fırsatıyla. Onun sağında banyoda sadeliği sevenler için. Onun sağında Carrefour'un sattığı çaylar, yağlar. Onun altında Disney'in geliyorları.
Şimdi e, böylesine reklamla bölünmüş bile olsa bu şiir, e, bu dizeyi kimse herhalde e, inkar edemez. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Yeşilköy ve uçak kelimesi müteakip yazılmıştır. Nitekim ondan önceki mısrada Şilep'ten bahsediyor. Şimdi bir liman, bir tayyare meydanı var orada. Bir, e, bir ayrılık çeşmesi gibi bir e, liman, bir tayyare meydanı var ve o tayyare meydanın ismi Atatürk Havalimanı değil, Yeşilköy diye geçiyor.